Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> sizlerle birlikte yine bir şey, illüzyon göster, illüzyonluk göstereceğim. Şişeden para geçirme göstereceğim. Gördüğün gibi elimdeki yirmi beş kuruşu şişenin içinden geçireceğim.
İçin göster.
İçi de boş bu arada. İçi boş. İçinde hiçbir şey yok. Normal para da. Demir olduğunu şuradan göstereyim. Şimdi bunu nasıl içinden geçireceğim? Şimdi bunu içinden geçireceğim. Bakın. Ben içinden. Kapağını açıp çıkarıyorum. Bekleyin. Şunu alayım. Bakalım.
Ya.
Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yapılır onu göstereceğim.
Sihirbazlığı gösterecektim ya.
Arkadaşlar şimdi içinden ilk önce parayı geçirmek için şuraya bir delik açın. Şöyle. Ve deliği göstermeyecek şekilde deliğin karşısından böyle tutun. Deliğin Arkadaşlar deliği ve şeyin deliği görmemesi için böyle deliğin tam karşısından böyle tutun ve e, para delikten geçtikten sonra böyle e, elinizi çekebilirsiniz delikten. Onun zaten dikkati parada olacak. Delikte olmayacak veya şişede olmayacak. Onun dikkati direkt paraya geçecek. Video kısa oldu. Video kısa oldu ama bilmiyorum. Yeni sihirbazlık numaraları da gelirse, yani öğrenirsem gösteririm, gelirse diyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Bu arada abone olup like atmayı da unutmayın.